Yukarıda, gökyüzünün tam ortasında, gizemli bir nesne dünyamızın etrafında dönüyor. Yüzyılı aşkın bir süredir, bu nesne bilim insanlarının ve meraklıların ilgisini çekiyor. Dünyanın yörüngesinde bulunan ve Kara Şövalye uydusu olarak bilinen bu gizemli nesne hakkında söylentiler dolaşıyor. Kimilerine göre bu uydu, insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden biri. Peki bu sadece bir uzay çöpü mü, yoksa daha derin bir anlamı mı var? Yoksa gezegenimizi sessizce izleyen gelişmiş bir dünya dışı medeniyetin mirası mı? Bu sorular, bilim dünyasında ve halk arasında büyük tartışmalara yol açtı. Bazıları, onun binlerce yıldır gökyüzümüzü süslediğini, medeniyetlerin yükselişine ve düşüşüne sessiz bir tanık olduğunu iddia ediyor. Bu iddialar, tarih boyunca birçok efsane ve teoriye ilham kaynağı oldu. Garip radyo sinyallerinden, medeniyetlerin yükselişine ve düşüşüne sessiz bir tanık olduğunu iddia ediyor. Garip radyo sinyallerinden NASA tarafından çekilen açıklanamayan görüntülere kadar, Kara Şövalye uydusunun gizemi, evren hakkındaki merakımızı körüklüyor. Bu gizemli uydu, uzayın derinliklerinde saklanan sırları keşfetme arzumuzu daha da artırıyor. Kara Şövalye uydusunun hikayesi genellikle elektromanyetizmanın öncüsü olan parlak mucit NikolaTesla ile başlar. Tesla, 1899'da Colorado Springs'te deneyler yaparken, dünyanın ötesinden geldiği anlaşılan ritmik radyo sinyalleri yakaladı. Bu sinyaller, Kara Şövalye gezegenimizin yörüngesinde sessizce dönerken, onun tarafından iletilen bir işaret olabilir miydi? Tesla'nın deneyimi, gizemi daha da derinleştiriyor. UzayAraştırmaları ilerledikçe, insanlık evrenin derinliklerine daha fazla nüfuz ediyor. Kara Şövalye uydusu, yıllardır spekülasyon konusu olmaya devam etti. Astronotların yörüngede, genellikle siyah ve düzensiz bir şekilde dönen alışılmadık nesnelerle karşılaştığına dair sayısız rapor ortaya çıktı. Bu raporlar, uzay araştırmalarının gizemli yönlerini gözler önüne seriyor. NASA, bu gözlemlerin atılan roket parçaları veya yalıtım parçaları gibi yanlış tanımlanmış uzay çöplerine atfedilebileceğini savunuyor. Ancak bu açıklamalar her zaman tatmin edici bulunmuyor. Kara Şövalye, yanlış bir kimlik tespiti vakası olabilir mi? Yoksa bu nesne gerçekten de bir uzaylı teknolojisi mi? Yoksa bu gözlemlerde evren anlayışımıza meydan okuyan daha fazlası mı var? Bu sorular, uzay araştırmalarının en büyük gizemlerinden biri olarak kalmaya devam ediyor.
Kara Şövalye uydusunun gizemi, hem ABD'nin hem de Sovyetler Birliği'nin uzaydaki faaliyetlerini birbirini izleyerek Soğuk Savaş gerilimleriyle iç içe geçti. Her iki süper gücün de Kara Şövalye'ye büyük ilgi duyduğu, diğerinin sofistike bir gözetleme uydusu fırlatmasından şüphelendiği söylentileri yayıldı. Kara Şövalye, Soğuk Savaş'ın jeopolitik satranç oyununda rol oynadı mı? Bu olasılık, bu kalıcı gizem için bir karmaşıklık katmanı daha ekliyor. Kara Şövalye efsanesinin en ilgi çekici yönlerinden biri, nesnenin alışılmadık ve görünüşte zeki hareketler sergilediği iddiasıdır. Bu hareketler, sıradan bir uyduya kıyasla oldukça farklı ve karmaşıktır. Görgü tanıkları, Kara Şövalye'yi düzensiz bir şekilde yuvarlanan, aniden yön değiştiren ve hatta geri hareket eden bir nesne olarak tanımladılar. Bu tür hareketler, sıradan bir uydu için oldukça sıra dışıdır ve dikkat çekicidir. Bu tür manevralar, insan yapımı uyduların çok ötesinde bir teknolojik gelişmişlik düzeyine işaret ediyor. İnsan teknolojisi, bu kadar karmaşık ve ani hareketleri gerçekleştirebilecek seviyede değildir. Kara Şövalye, fizik yasalarına meydan okumasını sağlayan bir itme sistemiyle donatılmış olabilir mi? Bu itme sistemi, bilinen teknolojilerin ötesinde bir yapıya sahip olabilir. İddia edilen manevralarının gizemi belirsizlik ve spekülasyon içinde kalmaya devam ediyor. Bu gizem, Kara Şövalye'nin kökeni ve amacı hakkında birçok teorinin ortaya atılmasına neden olmuştur.